Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Modifiye Şahin Park Etme oynamaya devam edeceğiz. Bu da arkadaşlar kanalımıza abone 9500. Ha, 450 paramız TL. Ha tamam. Ha, biz buradan yapıyorduk kariyer. Arkadaşlar bakalım konvoyumuzu nasıl yapacağız? En iyisi yapılandırmayı şuraya alalım ki.
Hop hop hop. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş yolu kapatmadan. Arkadaşlar küçük like atmayı benim kanalıma abone olup like atmayı. Arkadaşlar abone olup like atmak bedava. Çana tıklamak da bedava ama arkadaşlar çana tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Hadi. Helal. Sen de yetişemedin mi? Ama iki tane var. Hadi geliyorlar herhalde. Hadi. 3 tane var orada araba. Üçün biri bile mi gelmeyecek yani bize? Haydi bas. Gazlayın. Gazla dostum. Dostum gazla. Gazla. Yuh, çok güzel. 2, 4, 5'li konvoyun arkadaşlar. Arabam Mercedes. Bir önümüze dönüp bakalım ne var ne yok. Hadi gel bas bas bas, gazlayın gazlayın gazlayın. Hadi gazlayın hepiniz, hepiniz gazlayın.
Arabam Mercedes, Mercedes. Arkadaşlar en az onun konvoyu. Bizim konvoy rekorumuz kaçtı ya? Göremiyorum artık ha arabaları. Bir önümüze bakalım, hala döneceğiz değil mi? He. Arabam Mercedes. Arabam Mercedes. 2, 4, 6, 8, 9. Ha? Abi korna çal. Lan senin korna yok mu? Anda. Bakın arkadaşlar, trafik ışıkları diyorsa önünüzü döneceksiniz. Ya hayır arkadaşlar ya. Haydi bak, 1, 2 geliyor. Bas, 3 oldu. Bas, gazlayamadınız ya. Haydi ya.
1, 2, 3, 5, 5, 5, beşli konvoy. Beşli konvoy. Beşli. 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bekle abi bak. Bekleyeceğiz. Sabrın sonu selamettir. Etti 8. Haydi 9. 9 yok. 9 gelmedi. Hala 9 yolda görükmüyor. Uy. Arkadaşlar bizim Malatya'daki evi arılar 2 tane yuva yapmış. Vay vay vay, bas git bas git hadi. Arabam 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 Mercedes. Geri git, geri geri bas bas bas. Sen de bas. Sen de bas. BMW misin? Tofaş mısın, her neysin. Ya bas git. Heh. Pencereden çık ya da kapıdan. Kapı orada, pencere de orada, çıkabilirsin.
Ne gazlıyorsun? Neyse 8'de 8 9. Şimdi onu da ama arabayı kaçırdık ya. 10. Yo 8 1 2 Sayak ya. Ne yapıyor ya? Ben mi çarptım kardeşim? Evet arkadaşlar, bugünkü sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.